Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Özge Yağız gözyaşlarını tutamadı, onu başkasıyla görmek istemiyorum. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza gitmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son dönemin en çok konuşulan çiftlerinden oyuncu Özge Yağız ile Gökberk Demirci arasında yaşananlar magazin gündemini salladı. Özellikle Özge Yağız'ın duygusal açıklamaları hayranlarını derinden etkiledi. Genç oyuncu, gözyaşlarını tutamadığı bir anda "Onu başkasıyla görmek istemiyorum" sözleriyle hem aşkının büyüklüğünü hem de hissettiği derin acıyı dile getirdi. Bu samimi itiraf, Özge Yağız ile Gökberk Demirci arasındaki ilişkiye dair merakı daha da artırdı. Özge Yağız ve Gökberk Demirci, hem ekranlardaki başarılı performanslarıyla hem de özel hayatlarında uzun yıllardır devam eden ilişkileriyle tanınıyordu. Ancak son zamanlarda ikilinin ilişkilerinde iniş çıkışlar yaşandığına dair söylentiler magazin basınında sık sık yer almaya başladı. Özellikle Özge Yağız'ın duygu patlaması bu söylentileri doğruladı. Genç oyuncunun, "Onu başkasıyla görmek istemiyorum" şeklindeki sözü, ikili arasındaki kıskançlığın ve duygusal bağlılığın en açık göstergesi olarak değerlendirildi. Hayranlarının önünde yaptığı bu duygusal açıklama, Özge Yağız'ın duygusal kırılganlığını ve Gökberk Demirci'ye olan bağlılığını açıkça ortaya koydu. Çift, daha önce özel hayatlarını basından uzak tutmaya çalışıyordu ancak bu gelişmelerle birlikte hayranlarının merakı katlanarak arttı. Özge'nin bu açıklaması sadece bir aşk itirafı olarak değil, ilişkilerinde yaşadıkları zorlukların da bir ifadesi olarak yorumlandı. Gökberk Demirci'den henüz resmi bir açıklama gelmezken, çiftin yakın çevrelerinden edinilen bilgilere göre, çiftin bu zorlu süreçten daha güçlü çıkmak için çaba sarf ettiği biliniyor. İkili arasında zaman zaman anlaşmazlıklar yaşansa da aralarındaki karşılıklı saygı ve sevgi bağının kopmadığı belirtiliyor. Özellikle Özge Yağız'ın yaşadığı yoğun duygusal anlar, Gökberk'in daha dikkatli ve özenli hareket etmesine neden oldu. Özge Yağız'ın yürek burkan açıklamalarına magazin basını ve sosyal medya kullanıcıları da yoğun ilgi gösterdi. Genç oyuncuya destek mesajları gönderen çok sayıda hayran, aşkın iniş çıkışlarının doğal olduğunu, önemli olanın birliği korumak olduğunu vurguladı.
Bu durum aynı zamanda genç çiftin hem özel hayatlarında hem de kariyerlerinde daha temkinli önlemler almaları yönünde bir uyarı olarak algılandı. Sonuç olarak Özge Yağız'ın bu gözyaşlı açıklaması, Gökberk Demirci ile ilişkisine dair samimi bir pencere açtı. Çiftin yaşadığı duygusal değişimler, onların insan olarak ne kadar hassas olduklarını ve birbirlerine ne kadar bağlı olduklarını gösteriyor. Hayranları bu zorlu dönemde çifte sevgiyle destek olmaya devam ediyor. Ve Özge ile Gökberk'in bu zor süreci atlatıp daha güçlü bir birliktelik kuracaklarına inanıyor. Oyuncu Özge Yağız, magazin muhabirlerinin kendisine yönelttiği sorular.